Arkadaşlar bugün <clears throat> yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi artık e, bundan devam edeceğim. Önceki oyun biraz sıkıcıydı belki ama isterseniz ondan devam edebilirim. Ama e, bu oyunu deneyeceğim. Arkadaşım hem dene demişti. Başlayalım. Güzel oyun galiba. Yüzyıllar boyunca arı haneleri yönetiminin altında canlıların başı yaşadığı bir krallık vardı. Kır, kraliçe o nasıl isim? Arı kraliçeliği sevilen bir hükümdarı, herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasında denge ve mükemmeldi. Ta ki hmm. Arılar kovanda farklı türde bir bal üretmeye başladı. Kısa sürede bu yeni lezzet ve mor renk herkese tarafından sevildi. Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akıl, akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladı. Kimse arıların neden kendi krallıklarına zarar vermeye başladığını bilmiyordu. Ve krallığın sakinleri karşı koyamayacak kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark etti. Bu direniş onların kaybına neden oldu. Arılar ayı, ayı köyünün bastı ve herhangi bir isyanı önlemek için onları hapsetti. Neyse ki bir ayı saldıran saldırından kurtulmayı başarmış ama şimdi insanların kaderi onun omuzlarında. Dünyanın bir kahramana ihtiyacı var. <clears throat> Dengeyi yeniden kuracak bir mor kıy kıyameti sona erdirecek biri. Okuyuşum birazcık kötü, kızmayın. Bizi kurtaracak mısın Bear? Bear ayı demek, değil mi? Aha bizim bizim ayıcık uyuyor da. Kalk lan. Zıbarıyor bir de ya. Evet arkadaşlar, bunun bu ayının ismini siz verin. Ha tamam, ters takla. Don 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 don. Of ayı uy. Çok pis vuruyor lan. Allah. Çok pis vurdu ha. Oo bak bu ayı yetenekliymiş ha. Ben mi koysam bunun adını? Ya da ben koyacağım bunun adını arkadaşlar. Bunun adı Mahmut olsun. Yok lan lan lan.
Ya da siz belirleyin ya. Bana göre Mahmut ama siz belirleyin. Belki Mahmut seversiniz. İsim güzelse. Hey Ben, işte buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklamayı başardım. Sen arıların tutsak etmediği tek ayısın. Bence dostlarımızı özgürlüklerine kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verebilirim. Arıları ayıları Kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Neyse ki Kaplumbağa köyüne giden zemin henüz çalışıyor. Hadi gidelim ve biraz özgürlük ta- Ay, neyse. Ondan sonra Kaplumbağa'ya gideriz. Oo, daha burada üç dört tane yer varmış. Bu oyun hemen bitmez. Ayıcı biz niye arkamıza alıyoruz? Niye biz taşıyoruz oğlum ördeği? Allah Allah. Kendi yürüyemiyor mu? Yürüyemiyor mu? O kim oğlum? O tip ne? Çıkın lan. Allah, biraz fazla atladık. Ve köye gidiyoruz. Merak ettiğim bir şey var. Bu Türk oyunu mu acaba? Hayda, reklam. Maalesef ki bu oyun internette galiba. O yüzden bu reklamı izlemek zorundayız. Köy hakkında ya geç. Boş yapıyor. Bir kurtarmadan önce akçe kapısını açmamız gerekiyor. Kapıyı açmak için at ha altmış tane para istiyor. Evet, toplayalım toplayalım. Canı alamıyor muyuz? Boom. Ben bunları dövmek istiyorum. Neyse. Mehmet'imizle devam. Oğlum kap bunu niye yumruk atıyorum ben? Zıpla zıpla. Of, abimiz ters takla atıyor. Biraz hızlandı. Of, havada tak, ters takla atıyor bir de. Ben, aa lan ne vuruyorsunuz? Şimdi var ya, şimdi bir döverim.
Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Adam olacaksınız. Ah. E, o, e, ben şimdi ne yapacağım? Oha, köyde bayağı bir şey var. Altın. Anlaşıldı ki bu kaplumbağalar bizi istemiyor ama biz bunlardan kaçacağız. Bak, gelene bir tane yapıştırırım ha. Oh, şuradan bir tane kalp var. Alalım. Oraya mı gitsin? Yukarıya. Hop, tamam, tamam. Para toplamamız lazım. Hop, şok. Baba Piro çok iyi. Kaplumbağalar zehirlenmiş galiba. Hadi. Lan lan. Oğlum alt tarafı çıka çıka dört liracık mı çık? Neyse ben biraz bunlara satışayım. Gel lan. Uf, uf. Bir koydum yumruğu. iki metre uçtu. Hayda. Oradan niye atlıyorum? Niye atlayınca ses çıkarıyor oğlum? Rahatsız oluyorum ya. Lan. Ee, şöyle oraya atla. Ama atlayamam. Bu benim görevim. Bu evde ne var? Burada korkunç şeyler oldu mu? Lan ne vuruyorsun? Of, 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 of. Çok iyi çakıyoruz var ya. Çık buradan ya. Lan lan geliyor. Onlar parkur yapabiliyor mu acaba? Yapamıyor. Yakalayamıyor. Ama son anda tutundum. Gidiyorum. Evet arkadaşlar. Oha. Gel lan gel, bir tane yapıştırayım sana. Puf. Yeah. Aha, bir tane ayıyı bulduk. Bir dakika, ben anlamadığım bir şey var. Biz bu ayıları kurtarınca ne oluyor? yüz bin tane arı to arı mı toplayacağız biz? Lan ne vuruyor? Gel bir tane, bir daha gel. Şok.
Adam olacağınız oğlum. Artistlik yapmayacağınız. Ben biraz daha top, para toplayıp bu, bu abiyi kurtarır, kur, kurtaralım. Uf çok iyi. Uf. Uf. Lan? Lan. Lan. Sana da çok vuramıyorum. Oğlum ben burada para nasıl toplayacağım? Yani ay, hayda oğlum bu ne? Şok para. Tamam ben yukarıya gidiyorum. Hoppa. Burada bakıyorum sonra puf, çok. Valla ben bu vurma işini çok beğendim. Bence çok güzel. Hayır ya, bir tane altına ihtiyacımız var. Biz at değiliz. Bizler insanız. Yanlış. Mecbur parkuru bir daha yapacağım. Koş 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 koş. Ayı da iyi koşuyor. <clears throat> Bu video birazcık uzun sürebilir. Çok oynayasım var. İyiymiş harbiden ha. Ama biraz değişik bir oyun yani. İlk başta bu oyunu gördüğümde kötü demiştim ama şimdi iyi. Şok. Bu arada ben bu ondan kaç tane şey yakalayacağım? Ha. Yok. Şimdi dene. Olmuyor. Yok, şunu açacağım. Hmm, bu ne yakıcı şey. Şimdi dene bir bak. Bu sefer o zaman mavi açacağım. Bir daha denesem. Bunu buraya aç. Sen kapan. Bunu buraya açsak o başka yere gidecek. O zaman mavi açacağım. Bu ne ya?
Bir daha dene. Oğlum bu ne? Ya ben kendim gidemiyorum buraya. Bir daha dene. Aa, tam oluyordu. Tam oluyordu. Bir daha dene. Ay, böyle yapsak. Şimdi böyle yapsak. Oğlum bunu yapabilen biri var mı? Ben bu ayıcığı nasıl kurtaracağım? Böyle desem bu olmuyor bak. Şunu şak. Bak bunu buraya. Bunu buraya. Aha bir dakika. Harbi diyorum, aklıma çok iyi bir şey geldi. Oo, böyle olabilir. Vallahi buldum. Ah be. Bas. Yaparsam bin dolar verin. Ya. Yaparsam herkes abone olacak. Bismillah. Ya oğlum nasıl olmuyor? <clears throat> Sesim gitti. Nasıl olmuyor oğlum? Sıyırıyor ya. Bir dakika. Buldum. Buldum buldum buldum. Koş koş koş. Şuraya gelecek. Of. Bunu yapabilen biri var mı? Nasıl yapacağım ben bunu ya? O zaman ben de şöyle deniyorum. Bu açık. Bunu kapat. Bunu aç. Bunu kapat. Bunu aç. Bunu kapat. Bunu aç. Bunu aç. Bunu kapat. Bunu aç.
Bak bu sefer yapmak istiyorum. Gönder topu abi. Ama işte öyle gidiyor. Ben anlamadım bu nasıl oyun ya. Hepinize yumruk mu çakayım, ne yapayım? Onu aç bak şimdi. Top geldi. Bunu aç. Bunu kapa. Oğlum. Bunu yapabilen biri var mı? Bak şu adamı kurtarayım. O yeter ya. Hmm. Burayı açsak. Bunu kapat. Lan oğlum bu nasıl iş? Aa. Onu yapabilene var ya helal olsun hala. Oğlum bu niye yapılmıyor? Ben yapmıyorum hala. Bana ne, kalsın burada. Bak mesela burada da anahtar varmış. Ben niye bunu almayayım şimdi? Bana ne ya? Bu evde ne var? Oğlum, şimdi benim buradan bir yere atlamam. Hayda. Hadi. Bak orada yavaşlıyor. Oğlum bu nasıl ya oyun? Harbi sinirleniyorum ha. Sabır isteyen bir oyunsa yani ben sabırsızım.
Uçmuyor ki bu ayı. Daha doğrusu bu ayı uçacak mı? Ondan umudum yok benim. Ya hadi. Ya oğlum. Bir insan nasıl yapamıyor bunu? Gerçi bu insan değildi. Hadi oğlum. yirmi dakika olsun bari, on sekizinci dakika. Oğlum. Bu oyun bende. Neyse. Hiçbirinizi kurtarmayacağım. Ana. Burada gizli sandık var. Bir sen eksiktin ya. İki reklam bir de ya. Yok lan birmiş. Ondan sonra reklam gelecek. Heh. O bu ne ya? Bu ne oğlum? Bu ne? Lan oğlum beni bir salın ya. Orayı bu arada bak gerçekten orayı çözen olursa bana söylesin. Yani nasıl yapacağımı anlamadım. Ya siz de bir yürüyün gidin. Yapamadım diye bana gülmeyin ha. Videolarımı da like atmayı unutmayın lan. O kadar yap o kadar yapıyorum. Lan bu ne? Foxy'nin kafasına benziyor. O tavşan böyle tavşan mı olur oğlum? Bu oyunu kim yaptı ya? <clears throat> Ana. Üç ayıyla buraya bak sana da buradan uçarım. Üç ayı lazım orayı açmam için. Oğlum burada ayağım geçilmiyor ki ya. Nasıl yapacağım ben? Hile mile yok mu oyunda? Oraya gidilmiyor. Benim ne suçum var şu an?
Oo, bu video biraz uzun sürecek ama birazcık birazcık. Bir dakika, bu evin üstüne niye böyle çıkmalık var? Hadi oğlum, hadi oğlum, yeah. Baba Piro lan, ay. Baba Piro ayıcık. Abi, Baba Piro ayıcık. Şu arkadaki de bir civciv bir işe yarasa var ya. Yani. Kanka ben bunu nasıl alacağım? Ben bunu nasıl alacağım? Bak harbiden diyorum, burayı yapan biri varsa bana söylesin ya. Aa, yeter. Ana aklıma bir şey geldi. Aklıma efso bir şey geldi. Şunu da aç. Hadi oğlum. Yes, işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ne oldu lan? Ne oldu? Uf, o kadar mutlu oldum ki yani. Uf, İşte bu be. Aferin be. Çok zekiyim değil mi? Tabii benim sayemde oldu. Çok zekiyim de. Yoksa neyden olacak? Birazcık sinirlendirdi ama yani. Hadi oğlum. Bura çok zor ya. Oo, yanlış B'ye bastım yanlışlıkla ya. Oğlum video çok fazla sürecek. Hadi yes yes yes. Hadi hadi oğlum, hadi oğlum. Atlarım hadi. İyi, lan oradan nasıl uçtu ya? O ayı da var ya, hayvan gibi attı ya.
Zaten hayvan. Hadi tamam, hadi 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 hadi. Oradan oraya kolay olur. Hadi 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 lütfen lütfen. Hadi. Ay, yes. Aferin ayıcık, ayıcık senin ben ya. Pardon bu. Ayıcık nasıl yapamıyorsun ya? Oğlum buna da nasıl tırmanıyorsun? yirmi. Bu video bayağı uzun sürecek. Hadi ya, vallahi yeter. Hop yes, hadi hadi hadi. Şu ikinci ayıyı da bir kurtarayım. Ya, biter. Hadi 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 oğlum. Hadi. Oh, yes tamam hadi. Hadi hadi oğlum. Yes. İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Hadi. Tamam üstüne atladım. Oradan da oraya atladım. İkinci ayıcığı da kapıyorum. Bismillah bismillah. Of şok. Of yakış. Oo, bu da iyiymiş. Özgür bırakın. Bırak. D P G mi? O ne? Neyse. Şuradan bir çıksın ya. İkinci ayı da, ayıcığı da kurtardığımıza göre ee, bir dakika şu video şu şeyden bir çıksın. Ha. Evet arkadaşlar, ikinci ayıcığı da kurtardığımıza göre video burada sonlandırıl ay, ay. Videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, yarın yarın saat bir ikide belki atabilirim ya da üç dörtte. Görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dakika. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.